Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Ve arkamda gördüğünüz gibi Anıtkabir var. Ve burayı dolaşacağız. Evet. Evet, burası tören meydanı. Evet, burası da Anıtkabir'imiz, Atatürk'ün vefat ettiği yer. 19 Mayıs Atatürk'ü ama Gençlik ve Spor Bayramı olduğu için size Anıtkabir'i dolaştırmak istedim. Ben Roblox oynuyorum şu anda. Atatürk'ün mezarına asla dokunmayız. Bu bizim işimiz. İşte burası da müze çıkışı. Gerçekten çok güzel değil mi? <laughs> Müdafaa Hukuk Kulesi burası. Ense. Gerçekten burayı dolaşıyorum arkadaşlar. Evet, 23 Nisan Kulesi işte burası. Evet. 23 Nisan Kulesi'nin buradan bir girişi var. Yani galiba. Evet. Burası güzel olacak. Yani. Evet. Neyse ki burası kilitli. Gördüğünüz gibi her yer kilitli. Evet, bu da bayrağımız. Yani bizim bayrağımız. Atatürk ve Kurtuluş Savaşı Müzesi. Evet. Buraya Atatürk'ün ismini koymuşlar. Şimdi bir de diğer tarafa bakalım. Evet, burası Aslanlı Yol. Evet, bunlarla gördüğünüz gibi mezarlara benziyor. Eskiden Atatürk burada yaşanmış. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan'da açıldı.
Evet. Gördüğünüz gibi dostum sen de bir vurma. Evet, bu yol kilitli arkadaşlar. Askerler izin vermiyor. O niye donuyor ya? Tamam kardeşim, gidiyorum Allah Allah. Abicim artık. Evet, aslanlı yolun buradan çıkışı var. Evet arkadaşlar, Anıtkabir'le bu kadar oynadım ve bilmedim ve veda etmeden önce şunu söyleyeceğim. Atatürk'üm, sen bizim kalbimizdesin. Her bizim için çok çalıştın, çok çabaladın. Vefat ettiğin yazık olmuştu ya Rabbim. İyi uykular Atatürk. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Hepiniz sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.